Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 10. sınıflar anatomi ve fizyoloji dersi 1. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istiyoruz sınav öncesi. Aşağıdaki ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazınız kısmında sınavlarda karşımıza çıkan soru tiplerinden ilk bölümdeki bakalım ilk bilgi doğru mu yanlış mı? Arkadaşlar ekstansiyon eklemi oluşturan kemikler arasındaki açının küçülmesidir ifadesi var. Arkadaşlar küçülme değil, tam tersine açının büyümesi, artması olacak, gerilmesi olacak. Dolayısıyla bu bilgiye şöyle bir yanlış diyelim. Fleksiyon bir eklemi yapan iki parçanın arasındaki açının artması yani bükülmesi. Arkadaşlar burada ifade edilen bilgi de yanlış. Neden? Çünkü iki tane açıklama var ama şu ekstansiyonla fleksiyon ifadeleri yer değiştirmiş olsaydı verilen bilgiler doğruydu ama yanlış yerlere yazılmış. İkisini de yanlış kabul edeceğim. Çünkü ikisi birbirinin yerini almış arkadaşlar. Dolayısıyla ikisi bu haliyle yanlış ama buradaki kavramları yer değiştirirsek iki bilgi de doğru olurdu. Üçüncü sorumuza bakalım. Addüksiyon bir ekleme bağlı vücut parçasının vücut orta hattına yaklaşmasıdır ifadesi var. Evet, addüksiyonun zaten tanımı budur. Bu bilgiye doğru diyeceğiz. Omuzda 3 eklem vardır. Bunlar glenohumeral eklem, akromioklaviküler eklem ve skapulotorasik eklemler şeklinde ifade var ki evet buna da doğru diyoruz arkadaşlar. Buna 3 tane eklemin ismini burada doğru olarak verilmiş. Bilgimiz doğru. 5. sorumuza bakalım. Alt çene eklemi temporal kemik ile mandibula arasındaki eklemdir ifadesi. Evet, onun da yerini ifade doğru verilmiş. Bu bilgiye de doğru diyeceğiz arkadaşlar. 6. sorumuza bakalım. Dolaşım, sindirim ve solunum merkezleri kalpte bulunur ifadesi var ki arkadaşlar kalpte bulunmaz biliyorsunuz. Soğan ilikte bulunur. Dolayısıyla buraya da soğan ilik yazalım. Kalp şeklinde verilen bilgi bizi yanıltmasın. Bu bilgiye yanlış diyeceğiz. Pons ve ara beynin arasında yer alan orta beyin, beyin sapının en kısa bölümüdür. Pupilla refleksiyle yürüme ve yer değiştirme merkezi de buradadır. Bilgisi doğru mu? Kesinlikle doğru. Onun için şöyle bir D yazalım buraya arkadaşlar. Talamus ara beynin en büyük ve en alt bölümüdür bilgisi var ki evet bu talamus, hipotalamus biraz önce sonra daha sonraki sorularda da karşımıza çıkacak. Verilen bu bilgiye doğru diyoruz arkadaşlar 8. ifadede. Diğer sorumuza bakalım. 9'da kafa arkasında motor ve duyu merkezleriyle konuşma merkezi yani Broca merkezi bulunur ifadesi doğru mu? Arkadaşlar burada kafa arkasında diyor ya, buna dikkat edin arkadaşlar. Alın lobu üzerinde olacak. Dolayısıyla bu bilgiye yanlış demek zorundayız.
Omurilik beyin ve periferik sinir sistemi arasında bağlantı ve iletimi sağlar. Otonom sinirlere merkezlik yapar, refleks oluşturur bilgisi doğru mu? Omuriliğin zaten işi budur. Bu bilgiye doğru diyeceğiz. 11. son ifademiz, bir alkaloid olan asetilkolin tanımlanan ilk nörotransmitterdir ifadesi aynı şekilde doğru diyoruz ve bu bölümde verilen bilgileri doğru yanlış olarak sizlere bir kez daha hatırlatmış olduk sınav öncesi. B kısmına bakalım arkadaşlar. Burada yine aşağıdaki soruları dikkatlice okuyarak cevaplarını yazınız şeklinde bir ifade var. Bakalım bizden istenen bu sefer nedir? Göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran kubbe şeklindeki solunum kasına ne denir? Yani nokta nokta denir ifadesi var. Burada bahsedilen kavramın diyafragma olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Onun için buraya şöyle bir diyafragma olarak ilk kavramımızı yazalım. Kasların kemiklere tutunmasını sağlayan bağ dokudan oluşmuş sert beyaz yapıya nokta nokta adı verilir. İşte onun adı da tendondur arkadaşlar. Buraya da tendon kavramını yazalım. Kasa çok sık aralıklarla uyarı verilse kas gevşemeye fırsat bulamaz ve kasılı vaziyette kalır. Bu duruma nokta nokta denir ifadesi var. Arkadaşlar ne denir bu duruma? Hatırlayalım. Fizyolojik tetanus. Dolayısıyla buraya da fizyolojik tetanus şeklinde yazalım. Bir diğer ifademiz, bireyler bilinçli olduğu sürece iskelet kasları dinlenme süresinde bile hafif kasılı haldedir. Kaslardaki bu gerginliğe nokta nokta denir ifadesi kas tonusu olarak ifade edilir arkadaşlar. Buraya da kas tonusu kavramını yazmış olalım ve hatırlatmış olalım sizlere bir kez daha. Diğer sorumuza bakalım. Beynin gri cevherden oluşan en dış tabakasına nokta nokta denir ifadesi var ki beyin zarıdır. Bir diğer adı beyin kabuğu, serebral kortekstir arkadaşlar. Onu da serebral korteks olarak yazalım. Yani beyin kabuğu bir diğer Türkçe tabiriyle. Omuriliğin arkasındaki kanala nokta nokta denir. O kanalın ismi arkadaşlar biliyorsunuz ki canalis centralis. Onu da yazalım hemen. Canalis centralis. Yani bir diğer adıyla epandim kanalı. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yeri gelmişken. 6. sorumuzu da hallettik. Geçiyorum diğerine. Burada ifade edilen beyinde birbirleriyle bağlantılı 4 boşluk bulunur. Bu boşluklara nokta nokta denir ki onun ismi de ventrikül boşluklarıdır arkadaşlar. Buraya da ventrikül Şeklinde kavramımızı yazmış olalım. 8. ifademiz nokta nokta tüm beynin ikinci büyük parçasıdır. Beyin yarım kürelerinin arkasında oksipital lobun altındadır. Bahsettiğimiz kavram beyinciktir arkadaşlar. Buraya da beyincik yazalım. 9. sorumuz beyin kabuğunun hemen altında ara beyni halka gibi saran yapıdır. Nokta nokta duygular ve motivasyonla ilgili alandır. Bahsettiğimiz kavramın limbik sistem olduğunu hatırlıyoruz arkadaşlar. Buraya da limbik sistem yazalım. 10. ve 11. son iki kavramımız bu bölümde. Nokta nokta kan kalsiyum seviyesini düşürür ve kandaki fazla olan kalsiyumun kemiklerde depolanmasını sağlayarak kan kalsiyum seviyesini normale çeker. Bahsettiğimiz kavramın kalsitonin salgı olduğunu ifade edelim arkadaşlar. Buraya da kalsitonin salgı olarak bu kavramı sizlere bir kez daha hatırlatmış olalım. 11. sorumuzda kraniyal sinirlerden en uzun ve en geniş dağılıma sahip olan sinirin adı nokta nokta tur diye şeklinde hatta ipucu verilmiş nervus vagus'tur arkadaşlar. Buraya da nervus vagus şeklinde ifade edelim. Evet, kraniyal sinirlerden en uzun ve en geniş dağılıma sahip olan sinirdir nervus vagus. Geçiyorum bir başka bölüme. C bölümünde evet burada sempatik etki ve parasempatik etki olarak ifade edilen iki kavram var arkadaşlar. Bu çerçevelere dikkat edelim. Otonom sinirlerin iç organlar üzerindeki etkilerinden bahsediliyor. Bakalım hangisi neye etki ediyor arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz sempatik etkinin bir kere doku ve organlara gönderdiği sinyallerle genel olarak vücudun aktivitesini, enerji tüketimini artırıcı yönde hareket ettiğini unutmayalım. Parasempatik etkinin ise vücutta enerjinin korunmasını sağlayacak yönde etki eder şeklinde bir ifade var. Bu açıklamayı bildikten sonra nereye tik işareti atacağımızı daha da kararlı bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi, otonom sinirlerin iç organlar üzerindeki etkisinde göz bebeklerini genişletir. Bu sempatik bir etkidir arkadaşlar. İris merkezindeki açıklığı yani pupilayı daraltır. Bu parasempatik bir etkidir. Kalp damarlarını daraltır. Kalp kasına daha az kan gider ifadesi yine parasempatik bir etkidir. Kalp atımını hızlandırır. Bu sempatik bir etkidir.
Sfinkterleri gevşetir, idrar ve dışkı üzerindeki kontrolü kaybolur ifadesi arkadaşlar parasempatik bir ifadedir. Çünkü sfinkter biliyorsunuz delik etrafındaki çember biçimde kas, vücudumuzdaki tüm delikleri öyle söyleyeyim etrafını saran çember biçimdeki kaslara deniyor. Dolayısıyla parasempatik etki olduğu görülecek. Cevabımız 5. sorumuzda. 6. sorumuza bakalım. 6. soruda tükürük ve bağırsak salgılarıyla bağırsak hareketlerini artırır ifadesi yine parasempatik bir etkidir. Solunum yolları genişler ve solunum hızlanır. Sempatik bir etkidir. Koroner damarları genişletir. Kalp kaslarına daha fazla kan gider ifadesi yine sempatik bir etkidir. 9. ifademize bakalım. Solunum yolunu daraltır ifadesi solunum yavaşlar. Bu da parasempatik bir etkidir. Sindirim sistemindeki ve idrar yollarındaki sfinkterler kasılır. Arkadaşlar bu da sempatik bir etkidir. Kalp hızını yavaşlatır. Bu da yine parasempatik bir etki. Deride terleme olur. Kandaki şeker seviyesi artar. Yine sempatik etkileri arasındadır otonom sinirlerin iç organlar üzerindeki diyelim ve bu bölümü de böyle hatırlattıktan sonra geçelim bir başka bölüme arkadaşlar. D bölümünde bizden istenen burada verilen sinirlerin Türkçe karşılıklarının ifade edilmesi. Aşağıdaki kraniyal sinirler uygun gelen grupla eşleştiriniz şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar birlikte eşleştirelim. Burada bahsettiğimiz nervus trigeminus, trochlearis, vestibulocochlearis, olfactorius, vagus, facialis, oculomotorius, accessorius, octopus ve hypoglossus sinirleri. Latince okunuşu tabii ki biraz zor geliyor ama bunun Türkçe karşılıklarını ifade edelim arkadaşlar. Yüz siniri bu sinirler içerisinde nervus facialis'tir. Dolayısıyla şöyle bir 6 yazalım. Göz oynatıcı sinir, gözlerimizi oynatan sinirin 3 numaralı sinir olduğunu hatırlayalım. Buraya 3 yazalım. 300 sinir dediğimizde 1, 2, 3'den aklınıza kalsın. Trigeminus'tur. Buraya da 1 yazalım. Bir diğer kafa spinal siniri arkadaşlar 8 numaradaki accessorius yani nervus accessorius'tur. Buraya da 8 yazalım. Görme sinirleri trochlearis siniridir. Buraya da 2 yazalım. Serseri sinir dediğimiz sinir de arkadaşlar buradaki vagus'tur. Nervus vagus biraz önce bir başka soruda daha geçti. Buraya 5 numara yazalım.
İşitme ve denge siniri 7 numaradaki oculomotorius siniridir. Buraya da 7 yazalım. Dil altı siniri. Evet, dilimizin altında bulunan sinirin de arkadaşlar 10 numaralı hipoglossus olduğunu hatırlıyoruz. Buraya da 10 yazalım. Koku sinirinin 4 numaradaki olfaktorius siniri olduğunu biliyoruz. Ve 9 numaradaki son sinirimizde arkadaşlar optikus sinirde makara siniri olarak karşımıza çıkıyor. Türkçe karşılığı olarak bu şekilde sıralamamız gerekiyor bu bölümü diyoruz ve geçiyoruz bir başka bölüme. E bölümünde arkadaşlar çoktan seçmeli sorular yine sınavların olmazsa olmazı. E bölümündeki sorulara da şöyle bir göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi ara beyni oluşturan yapılardan değildir ifadesi var. Soru köküne dikkat edelim arkadaşlar. Talamus biliyorsunuz ki bu yapılardan biri. Hipotalamus bunlardan biri. Epitalamus ve subtalamus bu ara beyni oluşturan yapılardan biri ama pons biliyorsunuz ki ara beyni oluşturmaz. Çünkü pons beyin ve beyincik arasında yer alan enine sinir tellerinden oluşan bir yapı. Dolayısıyla cevabımızın C seçeneği olduğunu hatırlıyoruz. Buradaki talamus koku duyusu hariç tüm sinirlerden gelen afferent yani duysal sinyaller için bir kapı olarak kabul edilir arkadaşlar talamus. Hipotalamus da zaten beyinde talamusun altında bulunan ve 3. ventrikülün tabanını oluşturan ön beyin bölgesi. Epitalamus da yine diensefalın yani dorsalın arka bölümüdür. E bölümündeki subtalamus ise veya bir diğer adı da protalam, talamus ile hipotalamus arasında kalan beyin bölümü arkadaşlar. Dolayısıyla bizden istenen cevabın C seçeneğini şöyle detaylı açıklamayla sizlere sunmuş olduk. Aşağıdakilerden hangisi omuriliğin işlevlerindendir? Omuriliğin görevi. Omurgayı koruyan iskelet sistemi değil. Vücudun dengede kalmasını yine iskelet sistemi, zeka, şuur, hafıza ve öğrenme gibi zihinsel faaliyetlere merkezlik yapar. Omuriliğin görevi değil. Bir diğer vücut sıvıları arasında iyon değişim sağlar. Yine omuriliğin görevi değil ama otonom sinirlere merkezlik yapan yine omuriliktir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımızın Denizli seçeneği olduğunu da hatırlamış olalım ve geçiyorum diğerine. Üçüncü sorumuzda yine küçük, basit, net bir sorumuz var. Yine seçenekleri biraz önce açıklamıştım çoğunu zaten sizlere. Duyuların değerlendirilip düzenlendikten sonra beyin kabuğuna gönderildiği ara beyin bölümü hangisidir? Duyu deyince aklınıza arkadaşlar talamus gelsin. Cevabımızı direkt A olarak söylüyorum. Buradaki metatalamus bunu açıklamamıştım. Bu da talamusun arka parçası arkadaşlar. Duyu deyince talamus aklımıza gelsin. Cevabımız Adana seçeneği bu soru için. Aşağıdakilerden hangisi hipotalamusun görevlerinden değildir?
Dikkat edin. Susama, açlık ve tokluk merkezi hipotalamustadır. Doğru. Karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını dengeler. Bu da doğru. Hipofiz bezi ve diğer iç salgı bezlerini kontrol eder. Doğru. İç kulakla birlikte vücut dengesini sağlar. Bu hipotalamusun değil arkadaşlar. Beyincik yani cerebellumun görevidir. Buraya şöyle bir çarpı atalım. Vücut sıcaklığını ayarlama merkezi yine hipotalamustadır. Cevabımız görüldüğü üzere D seçeneği olarak karşımıza çıkmış bulunuyor. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda cerebrum ile ilgili verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bakalım hangisi yanlışmış 5. soruda. Beyin tüm beynin en büyük ve en kompleks parçasıdır. Üzeri girintili çıkıntılıdır. Doğru. Önden arkaya doğru uzunlamasına derin bir yarıkla sağ ve sol yarım küreye ayrılır. Doğru. Konuşma, daktilo yazma, yazı yazma, piyano çalma gibi becerilerin kontrol edildiği merkezdir. Bu da doğru. Öğrenilen deneyimlerin hafızada saklanması, duysal bilgilerin alınması, bu da cerebellumun görevidir. Cerebrumun görevidir. Cerebrumun sağ küresi, sağ yarım küresi vücudun sağ tarafını, sol yarım küresi vücudun sol tarafını yönetir denmiş ama bu tam tersi arkadaşlar. Sağ taraf solu, sol taraf sağı yönetir. Dolayısıyla yanlış, ters verilen bilgi Edirne seçeneği karşımızda verilmiş cevap olarak. Aşağıdakilerden hangisinde kraniyal sinirlerin yani nervi craniales'in sayısı doğru oluyor? Evet arkadaşlar, kraniyal sinirler biliyorsunuz ki 12 çiftten oluşturulmuş. Bu rakamlara dikkat edin. Denizli seçeneği kraniyal sinirlerin çift olarak 12 çiftten oluşturduğunda rakam olarak verelim sizlere. 7. sorumuza bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde omurilik sinirlerinin sayısı doğru verilmiştir? Omurilik sinirleri de yine biliyorsunuz çift olarak verilmiş. Sayısı 31 tane çift sinirden oluşmuş. Dolayısıyla buna da cevabımız E seçeneği diyoruz 7. soruda. 8. sorumuz aşağıdakilerden hangisi 10. kafa çiftidir? Arkadaşlar 10. kafa çifti biliyorsunuz ki bu kafa çiftlerini bilmemiz lazım. Nervus vagus'tur arkadaşlar 10. kafa çifti. Burada bahsedilen çiftleri bilmemiz lazım. Buradaki olfactorius bildiğimiz üzere arkadaşlar 10. çift değil. Onu şöyle geçiyorum. Çünkü o birinci. Buradaki trochlearis çifti arkadaşlar bu dördüncü kafa çifti. Buradaki maxillaris, bu çifte de dikkat edin. Maxillaris çifti bahsettiğimiz üzere arkadaşlar yine 10. çift değil. Axillaris çift, özür diliyorum. Şuradaki acusticus çifti aynı şekilde yine bize istenen 10. çiftimiz değil. Dolayısıyla cevap bizden istenen haliyle Edirne seçeneği olacak 8.
Sorumuzda. 9. sorumuza bakalım. Plexus cervicalis'in en önemli siniri aşağıdakilerden hangisidir ifadesi var arkadaşlar. Buradaki maxillaris, buradaki phrenicus, radialis, axillaris ve vagus bu sinirler verilmiş ama en önemli siniri bildiğimiz üzere buradaki phrenicus siniridir. Çünkü buradaki A biliyorsunuz ki arkadaşlar trigeminal sinirin 3 dalından biri A seçeneği. C seçeneğindeki plexus brachialis'in en kalın dalı. Buradaki axillaris biliyorsunuz yine fasciculus posterior'un son dalı. Yine vagus da zaten 10. kafa çifti demiştik. Onun için cevabımızın Bursa seçeneği olduğunda hatırlamış olalım böylelikle. 10. sorumuz siyatik sinir hangi plexusa aittir? Evet, siyatik sinirin hangi plexusa ait olduğunu da hatırlatalım size arkadaşlar. Plexus cervicalis de değil. Plexus sacralis bizden istenen cevabımız bu. Burada plexus brachialis, plexus pudendalis ve plexus lumbalis şeklinde ifade edilen sinirler değil, plexus sacralis olduğunu unutmayalım. Cevabımız Denizli seçeneği 10. sorumuzda. Beyin omurilik zarlarının isimleri dıştan içe doğru, dikkat edin altı çizilmiş, dıştan içe doğru sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiş? Arkadaşlar en dışta dura mater var. Arkasında arachnoid mater var ve son olarak da pia mater. Dolayısıyla dura, arachna ve pia şeklinde ifade edilen D seçeneğinde karşıma verilmiş. Onun için cevabımızın Denizli seçeneği olduğunda şöylelikle bir hatırlatmış olalım. 12. sorumuza bakıyorum. 12. sorumuzda ifade edilen kavram görme merkezi beynin hangi lobunda bulunur? Görme merkezinden bahsediyoruz arkadaşlar. Frontal ön değil, parietal lob değil. Görme ile ilgili direkt birleştirileceğimiz lob oksipital lobdur. Dolayısıyla cevabımızı Ceyhan seçeneği olarak işaretleyelim. Temporal veya insular lob olmadığında hatırlıyoruz beyindeki bulunan lobların. Görme ile ilgili olanın oksipital lob olduğunu aklımızın bir köşesine yazalım arkadaşlar, bizden söylemesi. 13. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi pankreastan salgılanan hormondur? Evet, pankreastan salgılanan aldosteron, kortizol, insülin, prolaktin ve norepinefrin. Arkadaşlar pankreası salgılanan salgın hormonun insülin olduğunu bilelim. Ama buradaki aldosteron biliyorsunuz ki böbrek üstü bezlerinde, kortizol yine böbrek üstü bezlerinde, prolaktin yine hipofiz bezinde yani beyinde salgılanır. Buradaki norepinefrin de böbrek üstü bezlerde salgılanan hormonlar olduğunu hatırlayalım. Pankreastan olan istendiğine göre cevabımız C seçeneği diyoruz bu soru için.
14. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi büyüme hormonudur? Evet, çocuk yaştaki insanların büyümesi için gerekli olan hormonun arkadaşlar growth hormonu. Ya growth İngilizce büyüme demek. Dolayısıyla İngilizce bir tabir growth hormonu olduğunu unutmayalım. Cevabımız Bursa seçeneği. Buradaki gonadotropik hormon dediğimiz testislerin fonksiyonlarını düzenler arkadaşlar. Buradaki laktotrop hormon bildiğimiz üzere hipofiz bezinin ön kısmında bulunur ve prolaktin hormonu üreten hücrelerdir. Buradaki melanosit stimülan hormon dediğimizde deri renginin değişimini sağlar. Buradaki adrenokortikotropik hormon söylenişi bile gayet zor. Bu hormonda arkadaşlar bildiğimiz üzere kan basıncının korunmasında önem taşıyan bir steroid hormon olduğunu biliyoruz. Onun için cevabımızın Bursa seçeneği olduğu gayet açık bu soruda. 15. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tiroid hormonlarının görevlerinden değildir? Evet, değildir'e lütfen dikkat ediyoruz arkadaşlar. Vücuttaki metabolik faaliyetleri düzenler mi? Evet, bu görevlerinden biri. Büyüme ve gelişmeyi sağlar. Evet. Çocuklarda fiziksel ve mental gelişimi sağlar. Buna da evet. Vücut ısısını düzenler. Buna da evet diyoruz. Karaciğerde glikojen oluşumunu sağlar. Arkadaşlar glikojen oluşumunu karaciğer değil biliyorsun, insülin görevi bu. Karaciğerde glikojen oluşumu sağlar değil, tiroidin değil, insülinin görevidir arkadaşlar. Dolayısıyla bahsettiğimiz cevabın Edirne seçeneği olduğunda hatırlamış olalım. 16. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hipotalamus tarafından salgılanan, vücudun su dengesini düzenleyen, hafif bir damar daraltıcı etkisi olan, kan basıncını kontrol eden ancak başlıca işlevi idrarla su kaybını önlemek olan hormon hangisidir? Ama görevi varmış değil mi bu hormonun? O hormon arkadaşlar antidiüretik. Bakın üretik, üreyle ilgili hemen aklınıza gelen bir ipucu var. Antidiüretik hormondur arkadaşlar. Cevabımızın Bursa seçeneği olduğunu direkt söyleyelim. Diğer hormonlar aklımızı karıştırmasın bile diyorum ve geçiyorum 17. sorumuza. 17. soruda son 3 sorumuz videoda meme bezlerinin gelişmesini, süt yapımını ve sekresyonu sağlayan hormon aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Evet, direkt söyleyelim aslında bakın süt yapımı prolaktinle ilgilidir. Dolayısıyla cevap Bursa'da. A seçeneğindeki parathormon vücuttaki kalsiyumu düzenler arkadaşlar. C'deki hormonumuz glikoprotein yapıda bir hormon.
Erkeklerde testosteron salgılarını uyarır. Melatonin uyku, uyanıklılık, gece gündüz döngülerini düzenleyen bir hormon. Buradaki somatotropin hormon da diğer adı aslında growth hormonu, büyüme hormonu, biraz önce başka soruda geçmişti. Büyüme, hücre üretimi gibi görevleri olan bir hormon. Ama bizden istenen Bursa seçeneği olduğu için cevabımız gayet açık. Son iki soru videomuzda. Aşağıdakilerden hangisi adrenalin etkilerinden biri değildir? Evet, adrenalin biliyorsunuz heyecanlandığımızda vücudun şoka girmesi gibi düşünün. Bu hallere geliriz ya adrenalin salgılandığını. Bakalım hangisi adrenalin etkilerinden biri değil. Arkadaşlar adrenalin salgılandığı bir kere kalbin çalışması hızlanır mı? Hızlanır. Kan basıncı artar mı? Buna paralel olarak artar. Sindirim kanalında yavaşlamaya neden olur mu? Olur. Oksijen tüketimini artırır mı? Aynı şekilde artırır. Yüzeysel ve çevresel kan damarlarını genişletir diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü kan damarlarını daraltarak kan basıncını yükseltiyor zaten. Ama burada genişletir demiş. Tam tersi olacak. Dolayısıyla cevabımızın Edirne seçeneği oldu, gayet açık. Son sorumuz, yiyeceklerden alınan iyot yetersizse yapımı azalan hormon aşağıdakilerden hangisidir? Evet, iyotu az alırsak vücudumuzda az salgılanan hormon nedir? Bu soruluyor arkadaşlar. Bu hormon tabii ki triiodotoronin ve tiroksin hormonudur. Bu da biliyorsunuz ki arkadaşlar zaten tiroid bezinin ürettiği iki ana hormon T3 ve T4 hormonları olarak geçer bu ikisi. Bu A seçeneğindeki glukagon kanda glukozun belli bir düzeyin altına inmesini engelliyor. Kortizol dediğimiz hormon vücudun strese gösterdiği tepkiyi düzenleyen bir hormon. Aldosteron ise arkadaşlar kanda sodyum ve potasyum dengesini düzenleyen bir steroid hormon. E seçeneğindeki prolaktin de zaten demin söyledik. Meme bezlerinin gelişmesini ve süt yapımını sağlayan bir hormon olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Sağlık meslek liseleri dersini anlatan YouTube'daki tek kanal olduğumuzu gururla söyleyebiliriz. Hem kendiniz hem de sınıf arkadaşlarınızın sınavlardan yüksek almasını istiyorsanız hem kendiniz hem de sınıf arkadaşlarınızı kanalımıza davet ederseniz çok çok seviniriz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.